Bileğimi yakalıyor. Öteki bileğimi. Heh. Heh. Buradan kurtuluşun birkaç yolu var. Biz yalnız şunu yapacağız. Elim serbest, bileğimi tutmuş vaziyette. Şu elimi içeriden dolaştırıyorum.
Hocam biraz yana kayar mısınız? Teşekkür ederim.
Tutuyor. Bir, içeriden dolaştırıyorum. Kolumu serbest bıraktırıyorum. İki, dışarıdan dolaştırıyorum. Judogisini tutuyorum. Kolu kendime doğru çekiyorum ve havaya kaldırıyorum.
Kalça
Bir, judogiyi tutuyorum. Kendime doğru çekiyorum, kolu uzatıyorum. Sonra havaya kaldırıyorum. Ondan sonra isterseniz girebilirsiniz. Bir, içeriden. İki, dışarıdan kolu tutuyorum, kaldırıyorum. Ya kaldırdıktan sonra, tuttuktan sonra bir, tuttum. Buradan içeriye girebilirim. Tuttum. Lütfen herkes eşini alsın.
Evet.